Rüyada halı görmek nedir? Ne anlama gelir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Büyük bir halı kişinin ömrünün uzun uzayacağını da işaret eder. Kişinin rüyasında bir halı alması zenginliğe ve bolluğa kavuşacağını haber verir. Eğer bir halı üzerinde yürüdüğünüzü gördüyseniz, çok zengin ve mutlu olacaksınız. Rüyasında kendisi için yere yeni bir hali serildiğini gören dünyada uzun bir ömre, geniş bir rızka sahip olur. Özellikle halı üzerinde yürüdüğünü gören kişi çok şanslıdır. Bu onun ömrü boyunca mesut ve bahtiyar olacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin malının artacağına ve bundan sonraki hayatında hiç maddi sıkıntı çekmeden yaşayacağına işarettir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.